Evet, Amasya'dan Naşalar Av Bayisi'nde merhaba sevgili silah sever avcı dostlar. Şimdi bayiye yeni gelmiş bir e, tüfek var. Aradılar arkadaşlar çeker misin diye, geldik çekmek için. Evet, tüfeğimiz bu. Biraz şöyle yakın göstermek gerekirse şu şekilde Capra Arms'ın bir domuz avcıları için özel üretilmiş kapaklı modeli. Yine alev gizleyenli tüfek Capra Arms. Tüfeğin dipçi e, standart Türk cevizinden üç numara. E, üzerinde sağ tarafında tavşan kovalayan bir köpek. E, yine uçan bir kartal kapaklı bir gövde. E, namlu altındaki el kundağının alt kısmı komple işlemeli ve diğer tarafta da havadan yere avını yakalamak üzere inen bir kartalın görseli mevcut arkadaşlar. Tüfeğimiz bu şekilde. Yine diğer tarafında da bir kartal işlemesi mevcut. Şimdi tüfeğin dipçiği üç numara Türk tipi ceviz. Dipçiğin arkası sert plastikten, e, sert plastikten e, lastik normal. E, hani omuzu acıtması diye altı da sert plastik. Sert plastiğin üstünü lastikle kaplamışlar. Omuza e, darbeyi daha az versin ve kan uyuşmasını engellesin diye yapılmış. E, her iki taraftan işlemeli dipçik mevcut. Yine gövdesi yedi bin yetmiş altı T altı sertleştirilmiş alüminyum ve üzerinde altın renkli böyle eskitilmiş bronz renkli iki taraflı bir kapak mevcut. E, kapağın üzerinde kartal var. Şimdi o masa kartal yaklaştırırız oraya. E, gövdesi yine siyah mat eloksal kromlu boyayla kaplanmış, çizilmeye karşı dayanıklı olsun diye. Namlusu dört bin yüz kırk delme çelikten yapılmış. Yine e, mat bir e, eloksal kromlu boyayla kaplanmış. Tüfek yedi artı bir ve ucunda da bir alev gizleyen mevcut. Buna istersen şöyle söküp e, namlu uzatması takılabilir arkadaşlar. Namlunun içi beyaz sert kromla kaplanmış. Tüfek yedi artı bir diye söyledik. Mekanizması dört bin yüz kırk delme çelik. Tetik aynı, namlusu aynı, alt borusu yedi bin yetmiş beş sertleştirilmiş alüminyum, gövdesi yine alüminyumdan oyma bir yapıya sahip arkadaşlar. Yine alev gizleyen de çelik bu arada. Şu tetik tertibatı plastik. Şimdi dediğim gibi daha önce benzer modelleri tanıttığımız için şey yapmayacağım. Ben size şimdi ölçerek göstereceğim. Namlu iç çapları bunlarda on sekiz altmış, on sekiz elli beş civarında. Namlusu tam elli bir santimlik bir namluya sahip alev gizleyenle beraber, ancak alev gizleyeni çıkardığımızda kırk kırk yedi santimlik bir namluya sahip. Tüfeğimizin toplam boyu yüz dört yüz beş santim, tam yüz beş. Tetik çekme mesafesi de otuz altı santim arkadaşlar. Tüfeğimiz, şu fişekleri koyacağım ama bunlar bazıları ezilmiş artık. Dummy bunlar, boş fişek. Sürekli doldur kapa, doldur kapa. Şurada bir düğme var. Buna bastığımızda çocuk emniyeti diye de geçer. Fişek çağırma mandalı diye de geçer. Fişek yatağa düşer. Çek bırak yaptığımızda alır. Çek bırak yaptığımızda düşer arkadaşlar. Doldururken ava gittik mesela. Tüfeğe bastık mı dört tane fişek. Buna basmadan ne yaparsanız yapın bu geriye gelmez böyle. Fişek almaz. Basacağız. Fişeğe alacak. Dedim ki fişeklerimiz biraz sıkıntılı. Ee, ondan sonra tetiği çektiğimizde ateş eder. Boşu atar, doluyu alır. Boşaltırken de şuraya basıp e, şöyle şöyle basılı tutup hafif geriye doğru çekip düğüm mandala bastığımızda ne var ne yok içindekilerin hepsini döker arkadaşlar. Tüfeğimiz bu. Dediğimiz gibi kasanın yanındaki şu parlatılmış e, yarı eskitme görüntülü bronzdan yapılmış bir kasaya sahip arkadaşlar. Tüfeğimiz bu. Tetik ağırlığına bakalım. Tetik ağırlığı bir kilo iki yüz elli gram civarında. Şöyle hemen ağırlığını da ölçeyim. Bunlar klasik gazlı sistem. Sökmüyorum. Daha önce benzerlerini söktüğüm için on iki kalibre yetmiş altı milimetrelik fişek yatağına sahip, yani üç inçlik bir tüfek. Tüfek üç kilo dört yüz gram. Ee, bu tüfekler daha çok domuz avlarında, bıldırcın avlarında, üveyik avlarında, yani yakın uçan parlama avlarında, hemen yakın kalkan avlarda kullanılmak üzere domuz avlarında, bek avlarında ve hobi atış için, tek kurşun atışı için tercih edilebilir. Tüfeğin kasasının üzerine yine pikatini üzerine geçme pikatini raylar var. Onu takabilmek için kanallar açılmış. Onu taktığımızda red dot takılabilir. E, tüfeğimiz normal şeritli bir namluya sahip. Hemen şeridini ölçelim. Şöyle. Evet, sekiz dokuz milimlik bir şeride sahip. Şöyle tam bir santimlik bir kırmızı ve üç milimlikte bir genişliğe sahip olan kırmızı fiber optik arpacıya sahip. Evet, tüfek bu arkadaşlar. Şöyle hemen yakından da gösterelim bunu size. Kasası bu şekilde. Kasanın diğer tarafı da şöyle kartal işlemeli.
Şöyle bir model. Evet. Tüfeğimiz Capra Arms'ın kapaklı modeli. Bunda herhangi mod diye bir şey vermemiş. Numaralandırma olmamış. Tüfeğimiz bu. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.